Gülay, kapı kilitli, açsana.
Kapı kilitliymiş, kapıyı aç diyor.
Ha.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Nermin Hanım gelmedi mi?
Günaydın müdür bey.
Günaydın.
Sustursana şunu. Aman.
Nermin Hanım gelince odama gelsin. At lan elindeki o silahı! At! Meral Hanım, sen de hemen şu bankanın kapısını kilitle, kaçmasınlar. Çabuk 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 çabuk. Selçuk. Buyurun. Sen de teröristin üstünü ara.
Temiz.
At elinden o silahı. At! Bak, ben tetiği çekersem kahraman olurum. Sen çekersen katil olursun. Ona göre aç şu silahını. Selçuk. Mehmet'i çöz.
Emredersiniz müdürüm. Müdürüm.
Heh.
Çok sarmışlar. Biraz uzun sürer.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun?
Müdürüne söyle kasadaki paraları versin, bir de arkadaşımı bıraksın.
Ben teröriste pazarlık yapmam.
Manyak mısın Erdal? Bey, öldürsünler mi beni? Bırak kızı. Ver parayı gitsinler. Benden değerli mi canım?
O paradan ben sorumluyum. Anladınız mı? Bana bak. At elindeki o silahı. Çabuk.
Ya üç kuruşluk para için Allah aşkına sevgilini mi satıyorsun? Ne biçim adammışsın sen? Ayıp be, ayıp.
Ne sevgilisi be? Ben evli barklı adamım. Neyin peşindesiniz lan siz? Ulan vur hadi, kolay mı o kadar adam vurmak?
Allah belanı versin Erdal senin. Allah belanı versin. Ne biçim insansın sen? Ver parayı gitsinler. Sanki senin paran mı?
Bak vuramazlar seni. Anladın mı? Blöf yapıyorlar.
Ya blöf yapmıyorlarsa?
Ay ya gerçekten öldürürlerse beni? Ay bırak ya bırak. Ya bırak ya çok fena. Ay.
Bu hayvan bana da asıldı müdür yardımcısı yapacağım diye. Değer mi bu ayının altına yatmaya be kuzum?
Biliyor muydun?
Ay herkes biliyor.
Ama ama ya ama ya. Ya ama ya.
Ya müdürüm gerçekten bokunu çıkartmışlar ya. Çözemedim. Nihal'cim oradan bir makas sallasana bu tarafa doğru.
Ay, tamam. Bak ellerimi kaldırdım. Ne olur kimseye bir şey yapma. Hem daha çok gencim ben ölmek için. Daha evlenmedim bile.
Kasadaki paraları verin, arkadaşımı da bırakın. Yoksa hepinizi öldürürüm.
Ya tamam tamam tamam. Ne yapıyorsun? İndir silahını ya. Bir orta yol bulunur. Hallederiz. İndir sen silahını.
Neyi hallediyorsun lan sen? Babanın bankası mı bu? Manyak!
Müdürüm bankanın parası sigortalı. Bize giren çıkan yok ki.
Yeter ama ya, yeter artık gerçekten ya.
Müdür bey, gerçekten yani insanların hayatından daha mı değerli? Verin parayı gitsinler.
Kes sesini be! Selçuk saçmalama oğlum. Şu silahı al. Üstünde silah var. Çabuk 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 çabuk. Hadi oğlum.
İndir bakayım silahını. İndir silahını çabuk.
Gördün mü? Daha dün gece kedi gibi yalvarıyordu. Şimdi kaplan kesildi.
Üzülme canım, bunların hepsi aynı. İlk başta hemen sevdiklerini satarlar.
Lütfen indirir misin silahını?
Ay, ben artık bırakacağım galiba, kalbim el vermiyor.
Ya kardeşim kime diyorum ben? İndirsene silahını ya.
İndirmezse ne olacak Selçuk ha? Ne olacak? Vuracak mısın hepimizi? Hadi vur şekerim. Hatta ilk benden başla istersen. Üç kuruş para için. Nerede sevgi, saygı? Ha? Diğerlerinden bahsetmiyorum bile.
Karlı dağların ardından, ardından bir gün seni